Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle Wolfteam 3. bölümdeyiz. Lan bir Robinson'umuz var, çakamıyor sen çak. Lan öl. Bizden mi lan? Değilmiş. Lan değil. Lan onu bizden zannettim. Neyse arkadaşlar. Lan neyse. Ah, AFK değil. Laglı laglı. Ya abi. Ne yapıyorsunuz ya? Adam gibi oynuyorsunuz. Bak.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
0'a 2 gidiyorum. İğrenç. İğrenç oynuyorum. Oha. Beni gördü önce. Önce beni gördü. Dur. Ona taktik yapak. Bakayım şuradan gözüküyor mu? Yok yok. Yanlış yere çıktık. Yanlış yere çıktık. Efsane ninja. Efsane ninja. Efsane ninja. Bak şuradan gözüküyor mu?
Kırmızı takım önde.
Gözükmüyor.
Kazanıyor.
Ne yapıyorsun lan sen? Hayırdır birader? Oha. Dur. Zaytsev alak. Çünkü HS çakmaya bayılırım. Fiu. Takım arkadaşıma zarar. Aa tamam.
Büyük kurt.
Vurduk. Lan aa, bir tane daha vurduk.
İkili combo.
Müthiş çaldım. Ha bak.
Kırmızı takım önde.
Lan, aa 13 can var ya.
Kazanıyor.
Az kalsın vuruyorduk. Bakayım kaça kaç gidiyorum. 2'ye 5. Aha.
Büyük kurt.
3'e 5. Lan aa orada adam varmış. Bir şu flameyle oynayacağım. Oha.
Tam kafadan. Büyük kurt.
Alışmışım ya Zeyt'e. <laughs> Vurduktan sonra bekliyorum şarjör değişsin diye.
Kırmızı takım önde.
Böyle değil ama.
Kazanıyor. Büyük kurt.
Tamam, güzel gidiyoruz. Güzel. 5'e 8 harika. Değildi aslında. Lan ha arkadan kurt geldi. Abi %81 gene mi kaybettik?
Görev tamamlanıyor.
Lan bir kazanayım ya. Of ya. Neyse arkadaşlar, iyi günler, iyi oynarken abone olmayı unutmayın. İşte abone olmayı unutmayın.